Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Önceki videoyu güzel geldi bence. İzlendi bir bayağı kırk sekiz kişi izledi. Onlara da buradan teşekkür ederim. Ama bir sıkıntımız var. Abone niye olmuyorsunuz? Bir tek o sıkıntı ve gidiyoruz dünyamıza tekrardan. Böyle mod falan açtık şu anda. Şimdi devam edeceğiz. Önceki bölümde ev yapmıştık. Bildiğinizi biliyorum bunu. O izleyenler biliyor yani evim, ev yaptığımı. O yüzden yani şey yapılır. Yani orada da zamanla çıkacağız yani. Ama oraya şu yüzden gittim. Maden var diye gittim, hem de korunmak için gittim. Sürekli. Aa, internet kapatmayı unuttum. Ananı! Benim canım niye bu kadar az? Yemeğim varmış biraz ama. Çok. Yerim. Yapacak bir şey yok yani. Şey, bunu kıramıyorduk değil mi bunu? Kır kır kır. Bakırda ihtiyacımız var ama. Bakırda bayağı ihtiyaç var. Bakırlarla bir şeyler yapacağız yani. Hadi. Bak hala da bitmedi. Aynı dün, aynı önceki videoda gibi kömür bitmiyordu ya. Önceki videoda daha fazla kömür çıkmıştı ya. Şöyle aa, aa, çıkış yerimiz bu. Aslında buraya bir kapı yapmamız lazım. Meşale nasıl yapılıyor? Bir türlü meşale yapamadım. Ha dur, çalışma masası böyle yapılıyor mu? Ben niye? Oo, yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Vı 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 bırak. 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 Ha. Bu arada video beğenip abone olun. Yine, yine başladık. Yine başladık. Arıyoruz. Bitmiyor. Bitiyor mu? Çok da bitti. Bit. Onu belli değil. Tamam.
Boşuna mı yaptım ya? Tamam. Olsun olsun. Güzel. Alalım mı? Bunları alacağım. Tekrardan alacağım. Ben dedim bayağı aşağılara gider dedim. Gitmedik. Şunları alalım. Çok da karanlık değilmiş. Sadece evimizin içi zaten şey değil mi? Evet. Evet. Bir de ben bir ava gideyim. Ava gideyim. Ava gideyim. Ben gidelim ava vay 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 gel. Bir türlü vuramıyorum ha. Vurdum. Ve akşam hep yemişler. Nerede lan bu bir sürü hayvan? Nerede lan? Çok da uzaklaşmak istemiyorum. Bu ne? Burası. Ha. Yokum ben, yokum, yokum. Yokum ben. Geliyor mu? Gelmiyor. Aa, şurada kömür var. Şurada kömür var. Kömür de orada kömür de var. Kömür de. Bilmem. elli üç tane oldu. Şu an bayağı iyi ilerledik. Nasıl olmaz? Ama bir tek yemek sorunumuz var. Onu da yaparız. Şimdi bir ah! Şimdi köprü yapacağız. Köp Ama köprüyü bir dahaki bölümde tamamlarız. Burası biraz tehlikeli şunlar oldu oklar yüzünden. Şimdi biraz da şimdi şöyle bir yapayım mı? Şöyle bir yemeklerimizi yiyelim. Bir sıra odun topladıktan sonra geri, geri geleceğim. Şunları bir yedeyim. Tamam. Şimdi bir sürü topladıktan sonra geliyorum. Evet, köprüyü yapmaya başladık. Şöyle yapıyoruz. Buradan evimiz tam şurada, şuralarda. Oradan şimdi buraya gel. Oradan böyle geldim. Böyle köprüden ta şuraya kadar.
Orası da bizim ağaç dikişi dikeceğiz. Oraya oraya. Bence güzel oluyor. Ama daha fazla lazım bunlardan, o yüzden. Vallahi şey yapalım. Toplayacağız. Kesinlikle bu bir dahaki bölüm biter. Öyle düşünüyorum. Hadi bakalım. O zaman ben bir ben yaptığım kadarını yaptıktan sonra geliyorum. Ve bu bölümde yaptığımız kadar bu kadar. Belki bugün bitirebiliriz. Hadi bakalım. Gene yap deneyeceğim. Bakalım daha bilmiyorum. Odun lazım. Tamam. Odun toplayıp tekrar görüşmek.